Tarihler 2011'i gösterdiğinde Suriye'de bir grup genç Dera'da bir okul duvarına "Sıra sana geldi doktor" yazısını yazdı. Bu cümle Beşar Esed'in eski mesleğine atıfta bulunuyor, rejimin devrileceğinin sinyallerini veriyordu. Sıranın Esed'e gelmesi metaforunun temelinde ise elbette Arap Baharı vardı. Tabii o zaman 13 yıllık bir sürecin, bir direnişin başlayacağı o yazıyı yazan gençlerin de aklına gelmiyordu. Özgürlük fitili ateşlenmişti bir kere. Yazıyı yazan öğrencilerin gözaltına alınması ve ailelerine şiddet uygulanması üzerine 15 Mart 2011'de Cuma namazı çıkışı Şam ve Dera'da protesto gösterileri düzenlendi. Esed sert yanıt verdi, onlarca sivil hayatını kaybetti. Protestolar bunun üzerine ülke geneline yayıldı. Suriye'de önce iç savaşın ayak sesleri duyuldu. Çok geçmeden de silahlar ateşlendi. 2011'de nüfusu 22 milyon olan ülkede 13 yılda 600 binden fazla kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık 6,5 milyon Suriyeli ülke içinde yerinden edildi. Neredeyse 6 milyon Suriyeli de ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Muhalifler 2024'ün 27 Kasım'ında saldırıyı püskürtme adını verdikleri bir harekat başlattı. Kısa sürede Halep ile Hama kentlerini ele geçiren Heyet Tahrir Eşşam liderliğindeki muhalifler 8 Aralık'ta başkent Şam'ı aldıklarını duyurdu. Suriye'de 1963'te iktidara gelen Baas Partisi'nin 61 yıllık kanlı iktidarı, 2011'de özgürlük talebiyle başlayan halk hareketlerinin şiddetle bastırılmak istenmesiyle patlak veren iç savaş, başkent Şam'ın rejim kontrolünden çıkmasıyla son buldu ve 13 yıl sonra bir başka deyişle büyük bir devir kapandı.
Ve 13 yıl sonra bir başka deyişle yeni bir dönem başladı. 2011'de "Sıra sana geldi doktor" yazısını yazan gençler aynı duvara Özgür Suriye'nin belki de bundan sonraki sloganını yazdı. Doktor kaçtı. Suriye'de yaşananları böyle özetleyebiliriz sanırım. Biz de TVNET ekipleri olarak muhaliflerin harekete geçmesinin hemen ardından ülkeye giderek haber nöbetimize başladık. Çok önemli ve tarihsel anlara şahitlik ettik. O anlar aslında Suriye'nin 13 yıllık özeti ve geleceğinin iz düşümüydü. Suriye'ye ilk gittiğimizde elbette ekran başında sizler gibi bizim de tüneller dikkatimizi çekti. Öyle ki tünellerin birçoğu bir bahçeye veya doğrudan bir evin içine çıkacak şekilde dizayn edilmiş. Kalıp tünel şekilde tasarlanmış. İçeride su, elektrik ve benzeri tüm ihtiyaçların karşılandığı bir ortam oluşturulmuştu. Hatta ve hatta mühimmatların kamyonlarla taşınacağı genişlikte o tüneller iddiaya göre gözaltına alınan ÖSO'cular tarafından kazdırılmış. Tüneller kazıldıktan sonra ise o ÖSO'cuların ne yazık ki infazları gerçekleşmişti. Emevi Camii İslam coğrafyası adına elbette kritik ve kıymetli bir nokta. Emevi Camii deyince ve tarihe baktığımız zaman Ebu Ubeyde'nin ardından belki de yüzlerce sahabenin o noktaya ayak bastığını söyleyebiliriz. Ancak tam da TVNET ekipleri o noktadayken Emevi Camii bir başka tarihe tekrar tanıklık etti. Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sürekli kürsüde dillendirdiği bir cümle vardı. Emevi Camii'ne gideceğiz, orada şükür namazını kılacağız diyordu Cumhurbaşkanı. Yine kendisinin talimatıyla Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız İbrahim Kalın'a nasip oldu o şükür namazı. İbrahim Kalın Suriye'ye geldi. Şam'da Emevi Camii'nde şükür namazını kıldı. Ve o görüntüleri sadece TVNET ekibi görüntüledi. Murat Er ve Yunus Emre Şahbenderoğlu'nun o görüntüleri hem ulusal hem de uluslararası basının oldukça fazla dikkatini çekti.
Elbette siz değerli izleyicilerin en çok merak ettiği noktalardan bir tanesiydi Sednaya Hapishanesi. Biz de Murat Er'le birlikte o noktadaki tüm görüntüleri sizlere aktardık. Sednaya Hapishanesi'nde bugüne kadar binlerce masum kişi ne yazık ki hayattan koparıldı. Hatta ve hatta cansız bedenler bile canice ortadan kaldırılmaya çalışıldı. Sednaya Hapishanesi'ndeki bu urgan da işte bir masumun kanını taşıyor. Elinde tuttuğu kişi belki de yakınını arıyor. Ancak o bulduğu urganla ne yazık ki o alanda yaşatılan caniliği görüyor. İlerleyen günlerde yine o yapılan araştırmalarda içeride bulunan ilaçlar da tespit ediliyor. Sorduğumuzda da bu ilaçların 6 ay gibi bir süre içerisinde mahkumların organlarını yok ederek yavaş yavaş kademe kademe öldürdüğü tespit ediliyor. İşte o masumlar öldürüldükten sonra bu toplu mezarlara defnedilecekti. Öyle ki gittiğimiz bir toplu mezarda onlarca çukur kazılmıştı. Sadece bir tanesi doldurulamamıştı. Eğer Esad yıkılmasaydı maalesef o mezarın içi de o mahkumlarla dolacaktı. Bizatihi sınıra gittik ve o noktada Fırat'ın doğusundaki YPG'lileri görüntüledik. Mesafemiz 1800 metre ve kamera zoomuyla birbirimizi görebileceğimiz bir noktadayız. Yayına hazırlandık ve o noktada bir anda drone bağırışmaları duyduk. Arkamızı döndüğümüzde ise işte bu patlamanın vesilesi olan o büyük drone'u gördük ve o noktada YPG'lilerin bulunduğumuz noktayı hedef aldığını fark ederek görüntüleri bir an önce kayda almaya çalıştık. Patladı. Oo! Yarım asırlık Baas rejiminin yıkıldığı anları dakika dakika, saniye saniye TVNET ekranlarına taşıdık. Tünellerden atılan bombalara, Şam'ın yeni düzeninden Tel Rifat'taki YPG kamplarına kadar her görüntüyü sizlerle paylaştık. Murat Er'le birlikte yaşadığımız 3 haftalık serüvenin ardından tarihi bir olaya, İbrahim Kalın'ın şükür namazı kıldığı ana da şahitlik ettik ve sürecimizi tamamlayarak yeniden yurda dönüş yaptık. Tarihe tanıklık ettiğimiz anları da siz değerli izleyicilerimizle paylaştık.